Ki sansasyonel bir ay yaşadığımız yok. Her ay bir sansasyonel gündem var. Ve bu sansasyonel tufanında bir sansasyonel projemiz olmadı. Şimdi 2 aylık süreç içerisinde Mert Bey'in yapmış olduğu bir açıklama var. Bu Bursa basınına da düştü. Ve Bursa'da şu an Gemlik Belediyesi bir töhmet altında. Ve Mert Bey'i hepimiz tanıyoruz. Kendisiyle ben burada 5 kere sohbet ettiysem dördünde tartışma halinde geçmiştir arkadaşlar. Ve yiğidi öldür hakkını ver. Mertliğine zaval getirecek tek bir ifadesine, tek bir duruşuna rastlamadım. Mesleğinde de kendini ispat etmiş Gemliğimizin çocuğu bir abimizdi. Bir böyle siyaset bilen, duruş bilen, böyle donanıma sahip bir kişinin sosyal medyada, ki bunlar delildir bilirsiniz yani sosyal medyayı, böyle bir beyanat verme ihtiyacına, bu duruma tabiri caizse sinir sistemini infilak ettirecek boyuta getiren şeyler neydi? Orhan Gazi'den bir şirket ne kadar iş yapmış Gemlik'te, belediye de bakar, devlet en sonunda. Kimin şirketi ona da bakar. Şimdi bu ifadeden benim sormuş olduğum sorularda abeslik ne?
İsmail burada mı? İsmail Müdür.
Siz konuştunuz Mert Bey'le, cevaplar sizde.
Ne bu? Osman Orhan Gazi'den bir şirket bize iş mi yapıyor? Öyle bir firma mı var? Ona bir bak hemen hızlıca meclis bitmeden.
Siz konuşmadınız mı Sayın Başkan?
Bana zemin etüdü üzerinden bir şey var gibi geldi.
Yok, öyle bir ifade yok.
Neyse ben ona baktım Rıdvan Çakmak.
Ama bakın ben bunu sormamış olsaydım zemin etüt çıkmayacaktı ortaya.
Şimdi öbürüne de bakacağız.
Benim haberim yoktu ki.
O zaman cevap vermeyi bırakıyorum. Yani zemin etüdüyle ilgili durumu anlatmayayım.
Ama hayır, beni kahvehanede konuşan şeyle itham ettiniz.
Kahvehanede konuşur gibi konuşuyorsun.
Ne güzel işte ya, rahat olmak lazım.
Tamam. Kahvehanede konuşur gibi. Dedikodu üzerinden
Dedikodu değil, belge var burada.
getir bana.
Belge var işte, mesaj var.
Savcılığa götür. Niye götürmüyorsun?
Ben size, sana,
Savcılığa niye götürmüyorsun?
savcılar da muhakkak görmüştür onu.
Şov yapıyorsun burada çıkıyorsun.
Neyin şovu?
Mert Başkan'a gaz veriyorsun.
Sayın Başkan, verecek cevabınız yok sizin. Sizin verecek cevabınız yok. Şu anki tavrınızdan anladığım o.
Savcılığa götür. Savcılığa götür.
Ben size çok net 3 tane soru sordum. A firması şu kadar iş yaptı, şunu da yaptı.
Savcılığa götür. Rıdvan Çakmak. Kesin yavrum o sesi oradan.
Kesin siz alışıksınız.
Kesin.
Kesmeye alışıksınız kesin.